Bu videoda dökülen saçlarınızı nasıl çıkaracağınızdan bahsedeceğiz. Saçlarınız dökülüyorsa, inceliyorsa veya alopesi hastalığınız varsa bu video tam sizin için. Keşke saçlarınızı yeniden çıkarabileceğiniz sihirli bir hap olduğunu söyleyebilsem. Fakat yine de nasıl beslenmeniz gerektiği konusunda sizi yönlendirebileceğim birkaç önemli husus var. Öyleyse saç nedir? Saç bir proteindir, değil mi? Yani bir tür kolajendir. Peki daha fazla protein yemeli miyiz? İşte asıl soru budur. Peki protein nedir? Protein, proteinlerin yapı taşları olan bir sürü amino asitten oluşur. Tüm amino asitler arasında çok önemli olan bir tane vardır. Bunun adı lizindir. Lizin saç gelişiminde oldukça etkilidir. Saçınızı birçok farklı şekilde etkileyebilir. Ancak ilk etkisi saçınızın çok sağlam ve esnek olmasını sağlamakla ilgilidir. Peki lizini nasıl elde edebilirsiniz ve hangi yiyecekler lizin açısından zengindir? Bitki proteinleri veya tahıl proteinleri mi? Her ikisi de lizin açısından çok zayıf kaynaklardır. En iyi kaynaklardan biri, tahmin edin bakalım. Evet, kırmızı et. Ayrıca yumurtada da bulunur. Son dönemde birçok insan size kırmızı et tüketmemeniz gerektiğini, bunun size ve çevreye zararlı olduğunu söylüyor olabilir. Fakat size şunu söyleyeyim, doğal beslenen ve doğal yetiştirilen sığır eti hem vücudunuz hem de çevre için çok yararlıdır. Elbette ki yüksek miktarda lizin içeren kaliteli proteinlere ihtiyacımız var, öyle değil mi? Aynı zamanda miktarı da önemli, değil mi? Ne kadar tüketmeliyiz? Yeterince tüketiyor musunuz? Yüksek kaliteli protein tüketiyorsanız çok fazla tüketmeniz gerekmez. Ancak düşük kaliteli proteinler, yani bitki bazlı proteinler tüketiyorsanız çok daha fazlasına ihtiyacınız olacaktır. Çünkü bunlar özellikle fitatlar gibi birçok besinin alımını önleyen bazı şeyler içerirler. Genel olarak günde iki sefer olmak üzere yüz yetmiş ile iki yüz otuz gram arası protein tüketmelisiniz. Burada bahsettiğim şey kırmızı et, yumurta veya diğer protein türleridir. Bu yeterli olacaktır. Lizinin ilginç bir özelliği de demirin emilimine yardımcı olmasıdır. Saç dökülmesi yaşayan birçok kişi demir eksikliği yaşamaktadır. Demir hemoglobini oluşturmak ve saç derinizdeki oksijen ihtiyacını karşılamak için kanınızda bulunur. Aneminin büyük belirtilerinden biri saç dökülmesidir. Bu nedenle saç foliküllerinin beslenmesi için yeterli demir sağlamak çok önemlidir. Lizin demiri emmenize de yardımcı olur. Yüksek lizin içeren yiyecekler aynı zamanda demir açısından da zengindir. Örneğin kırmızı et, hayvansal proteinler ve yumurta gibi. Ancak demirden bahsettiğimizde genellikle kırmızı et gibi kırmızı şeyler akla gelir. Tavuk eti gibi beyaz etler de bir miktar içerir. Ancak demir bakımından kırmızı etler ve sakatatlar çok daha zengindir. Lizin konusundan biraz daha bahsedeceğim. Çünkü bilinmesi gereken birkaç şey daha var. Stres altındayken lizin ihtiyacı oldukça artar.
Yani eğer çok stres altındaysanız ve saçlarınız dökülüyorsa bu daha fazla protein tüketmeniz gerektiği anlamına gelebilir. Lizin emiliminin bir diğer faktörü olarak eğer bağırsaklarınızda herhangi bir iltihaplanma varsa bu amino asitlerin emilmesini engelleyebilir. Örneğin fazla tahıl tüketenler bunların yararlı olduğunu düşünüyorlarsa bunların gluten ve diğer faktörler nedeniyle bağırsaklarda iltihaplanmaya yol açabileceğini bilmelidirler. Sonra bu kişi amino asitleri ve mineralleri ememez hale gelir ve saçlarını kaybeder. Dolayısıyla bağırsak sağlığınız da çok önemlidir. Bu birçok insanın etobur beslendiklerinde saçlarını geri kazanmasını açıklayabilir. Şahsen ben etobur beslenmiyorum. Sebzeleri ve hayvansal proteinleri seviyorum. Ancak bu türde iltihaplanma problemi olan kişilerin belli bir süre etobur beslenmelerini tavsiye ederim. Çünkü etin bazı özellikleri bağırsağı iyileştirebilir. Sindirim sistemi ile saç arasında gerçekten ilginç bir bağlantı vardır. Sindirim sistemini topraktaki kökler gibi düşünün. Bitkinin yüzeyde görünen kısmı tamamının sağlıklı olup olmadığını görebileceğiniz şeydir. Vücudumuzda saç bitkinin üst kısmı gibidir. Öyle değil mi? Köklerse bağırsaklardadır. Burada başka bir konudan bahsetmeliyim. Bağırsak disbiyozisi ya da dost bakterileriniz, bağırsak mikroplarınız aslında amino asitler ve belirli proteinleri üretirler. Eğer iç flora bozulursa saç derinizin yüzeyindeki floranız da değişir. Kepek ve diğer cilt rahatsızlıkları da oluşacaktır. Bazı insanlar bir süre antibiyotik kullanımının ardından probiyotik kullanmaya başladıklarında saçlarının geri geldiğini ve daha kalınlaştığını fark ederler. İlginç değil mi? Vücudun belirli bir bölgesini değil, tamamını incelememiz gerekir. Eğer cildinizin yüzeyinde aşırı bir mantar büyümesi ya da benzeri bir durum varsa, bunu düzeltmenin yolu içten, bağırsaklardan geçer. Daha fazla probiyotik veya lahana turşusu, kimçi ve kefir gibi probiyotik içeren yiyecekler tüketmelisiniz. Şimdi D H T adı verilen başka bir şeyden bahsedelim. Bu saç foliküllerinin yanmasına veya saçın incelmesine neden olan e, çok güçlü bir testosteron formülüdür. D H T'yi engelleyen ve saç büyümesine yardımcı olan birçok ilaç bulunmaktadır. Tabii ki bu ilaçların yan etkileri vardır. Peki D H T'yi doğal yollarla engellemek mümkün mü? Bu önleyicilerin en önemlisi çinkodur. Bu yine kırmızı ette bulunur. Daha fazla kırmızı et tüketmek aslında bir taşla üç kuş vurmanızı sağlar. Çinko saçlarınızın yeniden gelişiminde birçok nedenden dolayı oldukça önemlidir. Çünkü D H T sorununu engeller. Ayrıca lizin var. Lizin de tek başına D H T'yi engelleyebilir. Yani protein almak yine birçok farklı alanda size yardımcı olacaktır. Ayrıca balkabağı çekirdeği yağı, yeşil çay ekstresi veya ısırgan kökü kullanabilirsiniz. Bunlar hepsi bu D H T'nin doğal engelleyicileridir. Eğer bunu azaltabilirseniz, saç dökülmenizin nedenlerinden biri bu ise o engeli ortadan kaldırabilirsiniz. Yan not olarak lizin başka bir molekül olan karnitin için bir öncüldür. Karnitinden bahsettiğim başka videolarım da var. Özellikle kırmızı ette çok yüksek olduğundan ve karnitin yağların yakım veya oksidasyon için mitokondriye taşınmasına yardımcı olduğundan bahsetmişimdir. Bu yüzden veganlarda lizin yetersizliği nedeniyle karnitin seviyesi düşük olabilir. İnsanların kırmızı et tükettiğinde çok enerji kazandıklarını görmelerinin başka bir nedeni de budur. Lizin düşük olduğunda ortaya çıkan başka ilginç bir durum olarak kanınızda yüksek trigliseritlere sahip olma eğiliminiz olabilir. Bu eğilim, karnitin seviyesi düşük olduğunda trigliseritlerin enerji üretimi için mitokondriye taşınamamasından kaynaklanır. Lizin ayrıca stresi azaltmaya da yardımcı olur. Çünkü kortizolü düşürebilir. İyileşme sürecinde kalp hızınızı düşürebilir, herpes enfeksiyonlarının riskini azaltabilir ve bu virüsü remisyonda tutabilir. Bir çalışmada lizinin diyabetik farelerin böbreklerinde glikasyonu azaltmaya ve insülin direncini iyileştirmeye yardımcı olduğu tespit edilmiştir. Yani lizin molekülü oldukça yaygın bir etkiye sahiptir. Bu bizi bir sonraki başlığa, kronik strese götürür. Elbette saçlarınızı kronik stres nedeniyle de kaybedebilirsiniz. Aşırı stres yaşayan insanların çoğu alopesi, otoimmün hastalıklar ve genel saç dökülmesiyle karşılaşırlar. Bunun nedeni kortizolün bir katabolik hormon olmasıdır. Yani bazı şeyleri parçalamasıdır. Stres kortizolü aktive eder. Vücutlarımız uzun süre yüksek kortizol seviyelerine maruz kalmak için yaratılmamıştır. Peki kortizolü nasıl düşürebiliriz? Tabii ki stresi azaltarak. Bununla ilgili bilmeniz gereken şey, stresin çinko seviyenizi tüketebileceği veya çinkoya olan ihtiyacınızı artırabileceğidir. Çinko doğrudan da stresi azaltmaya yardımcı olabilir. Yan not olarak çinkoyu nelerin tükettiğini gerçekten anlamanız gerekir. Şeker, alkol ve stres. Stresi azaltmada ve aynı zamanda saçlarınıza yardımcı olmada önemli olan diğer şeyler arasında B bir vitamini ve diğer B vitaminleri gibi B beş, B on iki de bulunur. B on iki anemi şikayeti için de yardımcı olabilir. Demir ve B on iki eksikliğinden veya başka nedenlerle de anemi olabilirsiniz. Peki bu B vitaminlerini nereden alabilirsiniz? Besin mayası iyi bir kaynaktır. Bağırsaklarını, özellikle sızdıran bağırsak ya da iltihaplanmış bağırsakları düzeltmek isteyen birçok insan bir süreliğine etobur diyetine geçerler. Bunlar saçlarınızı geri kazanmak için denemeniz gerektiğini düşündüğüm bazı şeylerdir. Şimdi YouTube'daki algoritmaların sansür ve baskısı nedeniyle içeriğimi bulmak daha zor hale geliyor. Maalesef YouTube'daki içeriklerimin birçoğuna ulaşamıyor olabilirsiniz. Bu yüzden videolarımı daha kolay bulabilmek için aramanızın başına Doktor Berg Türkçe ekleyerek yapmanızı rica ediyorum. Telegram ve WhatsApp kanallarımızı takip ederek bizi izlemeye devam edin. Eğer daha önce saçlarınızı geri kazanmak konusunda yayınladığım çok popüler diğer videomu izlemediyseniz göz atmalısınız. Tam buraya ekledim.